Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün kek yapacağız. Şimdi ilk önce bu un. Şimdi başlayalım bakalım.
2 yemek kaşığı koyacağız arkadaşlar.
2 yemek kaşığı koyacağız şimdi. Çok koymamız lazım onun için.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar 2 yemek kaşığı şeker. Şimdi arkadaşlar 2 adet kaşığı bu.
Bundan bir yemek kaşığı koyacağız.
Bundan bir yemek kaşığı koyacağız evet arkadaşlar. Hop! <laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları karıştırıyoruz. Biraz kabartma tozu çok güzel kokan da vanilya. Şimdi bununla başlayalım bakalım.
Bir yemek kaşığı koyacağız arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar yemek kaşığı değil çay kaşığı.
Tamam. Arkadaşlar yemek kaşığı değil çay kaşığı. Şimdi bundan başlayalım bakalım.
Yeterli. Şimdi diğerinden.
Yeterli. Şimdi diğerinden arkadaşlar.
Kaşığımıza yarım geldiği için ikişer tane koyduk. Yeter.
Tamam arkadaşlar. Tamam.
3.
Şimdi tekrar karıştıracağız arkadaşlar. Kaşığımız gelsin bakalım. Ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ.
Gördüğünüz gibi sıvı yağ, 2 yemek kaşığı sıvı yağ kattık. Arkadaşlar şimdi 500 tane yemek kaşığı süt dökeceğiz. Şimdi arkadaşlar bunu karıştıracağım. Çok dikkatli bir şekilde karıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdık. Şimdi de bunu döküyoruz arkadaşlar.
Damla çikolata.
Evet. Damla çikolata. Elimizle ama şuraya biraz dökülmüş.
Döktük arkadaşlar.
Şimdi kıvamında karıştırdık sütle birlikte. Şimdi koyuyoruz tam kıvamında. 3 dakika sonra görüşürüz. Kekimiz bitti. 3 dakika oldu. Şimdi tadına bakıyoruz. Vay be. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Ellerime sağlık. Burada bugünlük videomuz bitti. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı, kanala atmayı unutmayın. Bye bye.